Arkadaşlar herkese günaydın, merhabalar. Çimento sektörüyle ilgili aranız nasıl? Tabii güzel hisselerimiz de var. Bunların esas faaliyet karları var. Şimdi yüksek olanlar var. Özellikle Bobet'e geldiğimiz zaman %900'lük bir esas faaliyet karı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki bunları teknik olarak inceleyeceğiz. Batı Söke'den bir başlayalım arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Piyasa değeri nedir arkadaşlar? Piyasa değeri şu anki hisselerin piyasada, yani bir hisse diyelim Batı Söke ne kadar şu anda? Hemen bir gelelim burada. Toplam bakın 6.47. Toplam piyasada dolaşan lotuyla çarparsınız, tamam mı? Elde edilen değeri şirketin halka açıklığıyla oranlarsınız. %100'ünü bulursunuz. Şirketin piyasa değerini bu şekilde bulursunuz. Bir. Fiyat kazanç oranı nedir arkadaşlar? Net karının, net dönem karının yıllandırılmış net dönem karını şu an burada NA olarak gözüküyor. Yani ölçülemiyor. Çünkü zarar açıkladığı için NA'lar zarardır arkadaşlar. Net dönem karının ödenmiş sermaye bölünmesinin sonucunda çıkan şey hisse başı kardır. Eğer ki şu anki fiyatı da hisse başı kâra bölerseniz PK'yı elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı. PDDD oranı nedir? Piyasa değeri bölü defter değeri. Aslında biz bunun düşük olmasını isteriz. Yani şirketin eğer ki bugün satıldığı zaman borçlarını, varlıklarını, duran ve dönem varlıklarını, aktiflerini ve pasiflerini toplarsanız arkadaşlar ne olur? Piyasa defter değerini bulursunuz. Piyasa değeri de daha önce bahsetmiş dediğim gibi arkadaşlar bütün %100'lük halka açıklık oranını bulduktan sonra bunu defter değerine bölerseniz elde ettiğimiz sonucu 1 olarak isteriz. Yani veya daha düşük isteriz ki şirket ucuz kalsın deriz. Firma değeri bölü FAVÖK. FAVÖK nedir arkadaşlar? FAVÖK şirketin cirosudur arkadaşlar. Yani bu faiz, amortisman, vergi öncesi karından bahsederiz. Yani firma değerinin FAVÖK oranı arkadaşlar ne kadar küçük olursa o kadar kısa vadede ne yapar? Kendini amorti eder diye söyleriz. Şimdi burada önemli, FAVÖK da önemli tabii ki, ancak net dönem karı da önemli. Çünkü giderlerin olmasının, giderler dönemseldir bir de arkadaşlar, o da vardır. Şimdi adamlar 6. ayda emekli olmuştur. 7. ayda emekliliği vardır şirket çalışanlarının. Veya 6. 7. ay işte bayram ikramiyeleri olur, bilmem neler olur, bunların çıkartımı vardır. Bunlar değişkenlik gösterir. Yıllandırılmış bazda bunlara bakmak daha güzel. Şimdi öncelikle kısa da böyle bir güzel bir bilgi verelim. Şimdi devam edelim arkadaşlar Batı Söke'yle. Batı Söke'de arkadaşlar bir tavan serisi var. Bakın benim daha önce izlediğim senaryo burasıydı. Buranın altında stop etti. 3.59'un altında. Normalde biz neyi bekliyoruz arkadaşlar? Hani buraların çok çok ucuz olduğunu bekliyoruz. Ancak Zarar açıkladığı için bu şirketi güvenip de ben alamadım açıkçası. Şu anda peki ne? Şu an pahalı arkadaşlar. Neden pahalı? Zaten pahalı. Şu an arkadaşlar bakın şöyle bir kanalın içinde hareket ediyor hissemiz. Normalde bu kanalı kırdı. Bir üstel kanaldan bahsedeceğiz. Peki bu hisse neden buralara geldi? Bakın arkadaşlar kredi derecelendirme notunda biz neyi gördük Batı Söke'de? Stabilden pozitif durumuna geçmiş. Bu 3 tavan serisi bunun için. Yani bunun çıkacağı arkadaşlar bakın buralar zaten yüksek olarak bir fiyatlanma olduğunu görürüz. Tekrardan onaya geldiği zaman alınır. Yani yarın tavandan alırsınız veya bugün Batı Söke'yi tavandan alırsınız arkadaşlar. Bu sefer elinizde patlar. Vay efendim ben ne yapacağım? Bu sefer 5.90'lara geldiği zaman, hatta ki olur düşerse kanal içine kadar 5.5'lara geldiği zaman bu sefer ah ettim vah ettim diye dersiniz. Ya da çok düşük miktarlarda 5000, 10.000, hani bu sizin sermayenize de dayalı bir böyle bir yoklama çekebilirsiniz. Yani bir %10 alır kaçar mıyım hesabı yapabilirsiniz. Ancak ben böyle şirketlerde çok fazla ya haber gelmeden önce yapacağım bunu ya da ne yapacağım arkadaşlar? Şirket ucuz kaldıysa ucuz kaldığını bekleyeceğim. Bir haber gelmesini bekleyeceğim yani oturup. O geldikten sonra zaten iş güzel yerlere gidecektir. Böyle %30 gibi bir kar alınması olasıdır arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir tavandan sonra da bir iki tavandan sonra maksimum üstünde beklemiyorum açıkçası. Hatta şöyle bir bakalım birlikte. Şu Bollinger Bandını kapatalım. RSI'mize bir bakalım. RSI bizim için çok güzel bir alım satım pozisyonu veriyor arkadaşlar. Bakın yeşili yakmış iki tavanı daha var bunun. Ki şu anki direnç buradaki daha önceki direnç seviyesiyle buradaki direnç seviyesi denk geliyor. Maksimum 2 tavan veriyorum Batı Söke'ye. Benim görüşüme göre arkadaşlar. Tabi bunlar al sat tut tavsiyesi de değil. Devam edelim peki Batı Söke'deki durum bu. Bursa Çimento'ya bir gelelim arkadaşlar. Bursa Çimento'da biz neyi görüyoruz? Teknik olarak bakacağım bundan sonrasında. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bunlar eski Fibo seviyeleriydi. Şu an kar alma noktasına gelmiş. Şu an peki kar alma noktasına geldiyse zaten hissenin buralara geleceğini biz bekliyorduk diyebiliriz. Buralara gelen bir hissede şimdi ufaktan bir düzeltmeye gitmiş arkadaşlar. Bu düzeltmenin şöyle mantıklı bir düzeltme olması için bakın bana 8.79 seviyesini bir görmesi lazım. Yani ben buraları bir göreceğim ki bir rahat edeyim. Buralara gelirse arkadaşlar güzel yerlere elde etmiş oluyoruz. Hatta buralara düşerse diyeceğim daha da güzel. Birazcık Bursa Çimen Buçi biraz daha volatil bir hisse. Ancak dediğim gibi şu an bir önceki direnç seviyesinde arkadaşlar, yani buralardan tekrardan şöyle bir salınım gelip tekrardan burayı kırmasını beklersek 13-14 liralara gitme pozisyonu var. RSI'nin de düşük olması Bursa Çimento'da hala bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde bir kanal hareketi izliyor zaten.
Bozduk orayı. Şöyle burada stop etti. Burada tekrar kanala girdi. Burada tekrar stop etti arkadaşlar. Şu an bir problem yok. Kanalda devam ediyor. Bunun zaten 13-14 lira seviyelerine uzun vadeli gelmesine Bursa Çimento'nun da bekliyoruz. Düşüşlerde de dediğim gibi 8.79'ları bir görsün ki böyle bir rahat edelim. Ondan sonra üstel yönlü hareketini yapsın diye bekleriz arkadaşlar. Peki devam edelim. Golds'tan Golds güzel gitti bu ara. Ben de bir trade'lerine katıldım, dahil oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ghost'ta da bakın bunların hepsi eski Fibonacci seviyeleri. Bunları şu anda düzenlemelerini yapacağız. Şimdi ilk hedefimiz zaten biz geldi mi gelmemiş. Zaten ilk arkadaşlar burası 390 seviyeleri gelecek. Ama buraya gelmeden önce de bakın buralardan artık bir S vermesi lazım. Yani 334 bandından falan böyle bir dinlenecek ki şuradaki gap boşluğunu falan da doldursun. 280 lira seviyelerindeki buralara kadar bir düşsün. Ondan sonra hissemiz rahatlasın. Sonra rahat rahat hareketine devam etsin diye bekleriz. Zaten endekste düzeltme var arkadaşlar ve ayrıyetten bakın burada RSI'miz bize ne söylemiş? Artık aşırı alım bölgesine gelmiş, ışık yakmış yani. Buralardan dönmüşlüğü de çok var hissenin. 367'nin üstü yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Buralarda yani gitmesi imkansız gibi duruyor. Yani çok güzel bir haber falan olacak da anca öyle gidecek ki öyle bir durumda söz konusu değil. O yüzden artık risk barındırıyor. Yani Bursa Çimento, hani Gövtaş falan gitti. Bursa Çimento RSI bazlı baktığımız zaman zaten daha güzel yerlere geldi. Bunu şu gap boşluğunu alsın ki böyle hep beraber bir rahat edelim. Rahat rahat devam edelim. Nibaş'ı ben çok önceden aldım. 11 liralardayken aldım. Çok önce dediğim de o kadar yani. Ondan sonra bir trade ettik falan arkadaşlar. Sonra sattık, çıktık, gittik. Şimdi ben arkadaşlar daha öncesinde bahsettiğim gibi şöyle bir düşen kanaldan bahsettim. Bakın kanal kırılımı buraya gelmiş gibi oldu. Ancak kanal kırılmadı. Şimdi artık buradan neyi bekliyoruz biz? Hemen bir alttan da şöyle şu şekilde bir sıkışma, yükselen bir kanal hareketi çizelim. Şimdi burada arkadaşlar düşüşlerde biz 19 lira seviyesini, onun altında da 17 lira seviyesini bekleriz. Yani şuralarda bakın Kasım'ın başlarında falan bir sıkışma gelir. Artık buralardan bir yükseliş hareketi bekleyebilir miyiz? Evet, bekleyebiliriz arkadaşlar. Buralara kadar gelmesi lazım ki şöyle bir sıkışma gelmesi lazım ki Ekim sonu Kasım başı gibi bir kırılım gelsin, hep birlikte rahat edelim demek için arkadaşlar. Şu anda tekrar riskli bölgede, bakın RSI'de böyle bir tık daha düşse, böyle dediğim gibi şu 19 lira seviyelerinden falan bir gelse hep beraber bir rahat edeceğiz arkadaşlar. Buralardan alımlarımızı da yapabiliriz.
maliyetlerimizi de ufak ufak düşürmeye başlarız. Ancak uzun vade için gerçekten güzel bir pozisyon taşıyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Uzun vadeli üstel hareketini zaten hissenin bekliyoruz. O yüzden bir problem yok. Elinizde tutmanızda da çok fazla sakınca da görmüyorum açıkçası. Bakın şöyle bir hareket izler mi? Yani buralara gelirse burası tekrardan mal toplanma bölgesi olur arkadaşlar. 16, 17 yok 16, 18, 80 bandı. Ancak dediğim gibi bir 19 lirayı bir görsün, ondan sonra tekrardan durum analizini yaparız hep birlikte. Peki devam edelim. Nibaş'tan sonra video uzadı ya. Çimsa'ya bakmayacağım. Çimsa'nın her türlü videosu var zaten. Ben de elimde tutuyorum yani. Akçansa'ya bir bakalım. Akçansa'yı ben neden öneriyorum arkadaşlar? Bir esas faaliyet karı önermiyorum daha doğrusu, aslında yanlış oldu. Akçansa'nın arkadaşlar bir esas faaliyet karı çok güzel. İkincisi zaten döviz pozisyonu, yani yurt dışı satışları olduğu için şirketin çok güzel. Şimdi bakın yükselen bir kanal hareketi var. Burada kanalın içinde devam ediyor ancak dar bir kanal. 60 liradan 180 liraya 3x yapmış bir kağıttan bahsediyoruz şu anda. RSI seviyemiz de çok yüksek değil. Bir iki tık daha böyle yatayda kalır mı dersiniz? Bence kalmaz arkadaşlar. Akçansa'da da tekrar üstel yönlü pozitif bir hareket bekleyebiliriz artık yani buralardan böyle şöyle bir düşen kanal yapmış olsak bile bakın arkadaşlar şu şekilde şurayı kırmış oluyor zaten. Buradan güzel bir üstel yönlü hareketimizin devamını bekleriz yani. Nereye kadar gider? Zaten bunun 360 liralara kadar gitme durumu var arkadaşlar. Onun için hani üst kanal hareketini yapmadı. Normal kendi yükselen kanalında devam ediyor. O yüzden buralardan devam etme durumu var. Pozitif düşerse de arkadaşlar nereye bekliyoruz biz? 168 liranın altı stop ediyor bu arada. O konu hassas birazcık. Oraya dikkat edelim lütfen. Peki devam edelim. Başkent Çimento ile Başkent Çimento'ya da bakalım da burada bırakalım, bir video daha atarsın. Başkent Çimento'daki durum ne arkadaşlar? Bakın çok abuk sabuk bir şeyi var yani böyle grafiğini. Zaten RSI'yi görüyorsunuz aşırı alım bölgesinde. Yani yeşil ışık yaktım mı aşırı alış. Yani burada sat diyor. Kırmızı ışık yaktım mı mesela buralarda yakmamış ama buralarda aşırı satış diyor. Buralardan yine alabilirsin diyor yani. Sadece bunun özelinde gitseniz bile güzel şeyler olur. Bakın arkadaşlar şöyle bir çanak formasyonu var. Çanak hedefi neresidir? Bakın burada çok güzel bir çanağımız var. Şöyle almış olsak bile bunu tekrar bir de klonlayalım. Bakın arkadaşlar çanak hedefinde bizim gördüğümüz seviye Hemen bir bakalım 14.80 seviyeleri, ancak buraya öyle bodozlama gitmeyecektir. Ufak düzeltmelerle gider, ufak şeylerle gider. Şimdi ufaktan yine bir RSI'nin toparlanması için birkaç gün yatayda seyretmesini veya böyle bir tavan olursa zaten direkt buralara gelecektir hisse zaten ama bakın arkadaşlar gerçekten çok riskli. Ayrıca elinizde çakılma ihtimali yüksek olan şirketlerden birisi. O yüzden biz ne yapıyoruz böyle durumlarda? Temkinli oluyoruz arkadaşlar. <coughs> Hani 16 liraları zaten bak Fibo seviyeleri olarak da veriyor arkadaşlar ama yani bunun ne zaman gelir bilmiyorum. Ha, alım yeri için 10 liralar falan uygun tekrardan düşerse buralara, ki düşmesi de olası gözüküyor. Ben bu tarz böyle riskli hisselerde çok fazla işlem yapmıyorum. Onu da söyleyeyim. Tahtası da sığ olduğu için birazcık bu hisselerden bir tık daha uzak duruyorum. Yatırımlık olarak bakabileceğiniz hisselerdir bunlar. Birazcık spekülatiftir arkadaşlar. Hani bir anda %50 düşürürler, bir anda %350 yükseltirler. Bu tarz hisseler bir haber akışıyla durumlar değişebilir. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videonun devamı da olacak. Bütün çimento hisselerine sabah sabah bakacağız inşallah. Ben bir kahve yapayım. Siz de kahvelerinizi için, uyanın birazcık. Görüşmek üzere. Bol kazançlar herkese.